Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite oynuyoruz. Kayra'cığım biraz kısabilir misin? Kayra kısabilir misin? Hayır. Bekliyoruz da. Hadi bakalım. Kayıt devam ediyor. Bu başka bir oyundu. Oyun durdu. Neyse. Kayra lütfen kısar mısın? Kardeşimin kanalına abone olabilirsiniz. Hayrettin Gülber'den onun. Karantina değil kanalına abone olabilirsiniz. Kayra kısar mısın? Biraz daha kıs. Ya da, ya da kulaklık tak. Hatta arkadaşlar bekleyin. Ben bir kulaklık alıp geliyorum. Oyun açıldı zaten. Şöyle şey Bluetooth kulaklık kullanacağım arkadaşlar. Tamam. Ha. Sağ ol kardeşim. Kalsın. Ee, bekleyin arkadaşlar, ben bir şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, taktım kulaklığı. Ses değişimini duyabiliyorsunuz. Tamam, başlayalım abi oyunumuza. Ay, paraşütü seçmedim. Neyse bir şey olmaz. Şey, ekran böyle olabilir. Onu söyleyeyim. Haberiniz olsun. Şunu da şöyle koyalım abi. Hatta şunu dur abi şöyle. Niye olmuyor? Abi bu bizenin diğer tarafa atamıyordum. Ha. Ha. Şöyle koyalım. Hiç kimse engel olmasın aslında. Şarjda oynuyorum çünkü çok Bluetooth'la birlikte P U B G çok fazla şarj harcıyor. Bu P U B G'nin ikinci videosu, iyi bir like bekliyorum. Lütfen atın. Hı. Hı. Davetimizi edelim. Bir tane daha edelim abi. Abi ben şuraya bir yere atlayacağım da.
Niye çok kötü kasıyor? Şöyle atlayalım. Az önce indik. Ne ara çatışma oldu ya. Hemen gidelim abi şu evlerimize. Girelim. Allah, başkaları indi lan hemen. Hiçbir şey yok. Abi tava ne işimize yarayacak Allah'ınıza ya. Neyse. Gidelim. Son seviyeli yelek aldık. Şu enerji içeceği ne abi ya? El bombasını da alalım. Sargı bezini aldık. Şu mermiyi de alalım. Zaten işimize yarayacak. Flash bombası. Abi hiç mi silah bulamayız ya? Böyle şans yemin ederim hiç kimse de yok. Aha vallahi buldum. Hı. Kurşun yemeden gidelim. Biri burayı soyup soğana çevirmiş, ben söyleyeyim. Hoppala.
Adam var şurada. Bayıldık. Adam da ölür iki dakikada. Bakalım başka biri var mı? Aha şurada. Şöyle yapayım. Gidelim. Bunu kim kullandı ya?
Aa bak, domuz birincisi Carl.
Bir dakika Kayra ya.
Lütfen bak, ölecek.
Mal mısın?
Domuz birincisi Carl var.
Yine domuzlarıma Kayra, mal mısın lan sen? Şöyle sık abi, sık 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 sık.
Ya öldü. Görmezsen görme.
Abi seç şunu. Öldüm ben. Karpuz da vermiş. Öf mis. Hı. O bu pizza mı ya? Öf güzelmiş ya. Kalfatı sofrası da ölüş. Koyacağım adını. Öldüm abi. Yok. Ben anamaya gelip geliyorum. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Yarın bilgisayarım geliyor büyük ihtimalle.
Yani onu da söyleyeyim. Şimdi şu bir de şöyle yapmam lazım. Orası mı? Yok, burası değil abi. Hı. Tamam. Hı. Dur. Şöyle paraşüte geldik. Niye olmadı bakayım. Tekne mi? Vay be. Heh, sedan. Sedan iyidir abi. Hatchback. Uaz ne? Ha, Uaz bu mu? Yok abi. Sedan güzel. Sedan candır. Paraşüte geç. Tamam, onu da yaptığımız göre şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Bak ses geliyor. Bilgisayar inşallah çarşamba yani yarın geliyor. Bunu da söyleyeyim. Direkt BlueStacks'i yani şey bilgisayarıma bu telefonun kamerası da çekeceğim. O, ha, açılmamış. Ondan sonra BlueStacks'i falan indirip Bus Simulator Ultimate, Kargo Simulator iki bin on dokuz Türkiye, internet gidecek bizden. Mayıs'ın on ikisinde bitiyor abi. Gidiyor. O yüzden bir sürü oyun indirmem lazım BlueStacks'ten. Hesabımı falan gireceğim. Ama önceliğim Bus Simulator Ultimate, yani Ultimate. Önceliğim o da. Ya şöyle videoyu durdurdum.
Abi oyuna başlar başlamaz beş kişi kaldı.
Evet. Allah.
Kalan beş takım sayısı beş.
Kayra servis. Kayra sus, dayak yersin.
Ben istiyorum. Bana oruç değil mi?
Kayra babam ne sordu?
Kahve istiyor mu?
O ne lan?
Kahve.
Baba videodayım.
Arkadaşlar bakın paraşütün mavi olması lazım. Evet. Öf öf öf. Mavi daha güzelmiş ha. Ben onu öğrendim. Hayır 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 hayır. Hayır evet helal bize. Benim kafam niye kırmızı?
La ben bir lafı duyacağım lan.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam devam edebilirim. Babam bastı.
Yani bildiğim önceden haber verilir video çekiyorum diye.
Verdik ya.
Kayra susar mısın, videodayım. Artık videoyu geçerken muhtarlık duyurusu gibi duyuru yapacağım Allah. Rezil oluyorum lan. Biz bombamızı alalım. El bombamızı da alalım. Yakıta bence ihtiyaç yok zaten. Orada ihtiyaç yok haritalarda. Sargı bezi falan alalım. Hı. Burada insan varsa vuracağım. O yüzden buraya çıktım da çok kötü kasıyor. Aha. Dur, adamın hiçbir şey ya da bot da olabilir yani, hiç bilmiyorum. Ve birleş olacak şimdi.
Tamam, birleş oldu. Hı hı. Az önceki adam yok. Kaybolmuş. Muş muş muş. Ana.
Her yerde peşin.
Yatalım abi şöyle. Heh. Ben bir kilimin yanına gideyim. Bir şey diyeyim, kesin öleceğim şimdi. Şöyle de yapayım. Tamam. Can git. Aha. Ay, biri bana sıkıyor. Alan dur alan.
Araba yanıyor. Keşke yanmasaydı alırdım. Ha, araba. Abi ne kadar şanslıymışım lan. Bin abi arabaya bas gaza. Durumu nerede? Ha, iyiymiş de durumu, yakıt da var. İyi fark etmedi. Biraz gaza basalım. Bunlar çok kötü kastı az önce. Hala da kasıyor. Biz nereye doğru gideceğiz? Tamam, ben doğru gidiyorum. Yok pardon, ben değilim ki. Ben dört numarayım. Benim, benim sudan geçmem lazım. Heh, iyi. Köprü var. Niye çarpılar kötü ki? Takım arkadaşım öldü. Drop ve adam. Oha oha oha. Abi onda ne silah var öyle? <gasps> Üf, ben öldüm ha. Adam drop'taki silah almış. Oha, o silaha bak. Yusuf Ahara. <laughs> Böyle bir ismi var ki. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Ee, kanalıma abone olmayı, yani bir dakika ben gelelim. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın diyorum. Bekle. Chat bak, like istiyorum lan, like like. Başka bir şey istemiyoruz yani. Başka bir şey istesek yani yüz bin, iki yüz bin abone isterdim. O da olmayacağı için. Ha.
Seviye at. on bir seviye olduk, iyi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.